Öncelikle vajinismus bir hastalık değil, bir problem. Bu problemi çözmekte siz istedikten sonra çok ama çok kolay. Çok basit bir soru ve bir tercihle ne kadar basit olduğunu size göstermek istiyorum. Soru: milyon değil, milyar kadından bir farkınız var mı? Tabii ki yok. Peki bir tarafta 3 ile 15 gün arasında toplam 3-4 kez gelmiş, başarıyla tedavisini tamamlamış yüzlerce grup. Bir tarafta vajinismus ve ortada siz. Tercihiniz çözmek tarafında olursa bunu çok kısa sürelerde çözebileceksiniz. Sorun neydi? Sorun %95 psikolojikti. Bilinçaltı tarafından beynimize ulaştırılan yanlış telkinler, yanlış mesajlarla bu kısır döngüyü yaşıyorduk. Biz klinik olarak kişiye özel tedavi olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü herkesin endişesi, herkesin korkusu, herkesin hikayesi, herkesin eşiyle olan ilişkisi, daha önce başarısız almış olduğu tedavi girişimleri farklı olabilir. Dolayısıyla klinik olarak biz bütün bu durumları göz önünde bulundurup kişinin yanlış olan düşünce kalıbının yerine doğru düşünce kalıbını veriyoruz. Aynı anda hastayı bilgilendiriyor ve bir takım egzersiz programlarını alıyoruz. Buradaki egzersiz programı tamamen beyne ulaşması gereken mesajların ulaşmasını çabuklaştırıyor ve güçlendiriyor. Burada eşin yanında olmasına gerek yok. Çünkü eşler daha önce başarısız tedavilerden dolayı tedaviye inanmamış olabiliyor. İş yoğunluğu, başka nedenlerden dolayı tedavi sürecine katılmak istemeyebiliyor. Zaten siz bunu kendiniz için çözeceksiniz. Ve siz istedikten sonra bu tedavi şekli ve yöntemiyle çok kısa sürede kendinizi üzmeyecek, sıkmayacak, yormayacak şekilde çözeceksiniz. Ama öncelikle bir jinekolojik muayeneden geçmeniz çok önemli. Çünkü %5 de olsa kızlık zarınızın kalın olması, vajende bir takım yapışıklıklar olması söz konusu olabilir. Gene basit, güvendiğiniz ama mutlaka güvendiğiniz bir yerde kızlık zarı ve genel muayenenizin olmasında fayda var. Bize gelen hastaların bir kısmı bu operasyonu olduğu halde bu sıkıntıları devam etmekte. Dolayısıyla gereksiz yapılan bir cerrahi operasyon daha problemi çözmeyi zorlaştırmakta. Ama bu tedavi, bu muayene yapılmalı çünkü gereksiz, eğer böyle bir durum varsa basit bir operasyona kurtulacaksınız. Hem gereksiz bir zaman kaybı ve moral kaybını önleyecektir. Merkezimizde diğer yerlerde yapılan parmak egzersizi, yok. Aynı şekilde makineye bağlanıp, bilgisayara bağlanıp kasılmaları izleme, okşama egzersizleri, sınırlı penis giriş egzersizleri, eşli parmak egzersizleri uygulaması yok. Çünkü bunlar hastalara çok itici gelebilmekte ve klasik standart bir yöntem olmamalı. Tamamen kişinin hikayesine, korku ve endişelerine yönelik bir programa alıyoruz. Unutmayın, vajinismusta engel sizsiniz. Eğer çözmek isterseniz engelsizsiniz. Burada en önemli şey tedavinin tamamen size yönelik endişenize, korkunuza, hikayenize göre olması gerekli. Ve istemeniz, adım atmanız çok önemli. Gerisi çok kolay.